Ve şimdi sıra geldi eksenine. Merkür'ün eksen eğikliği neredeyse sıfır. Sadece sıfır nokta sıfır otuz dört derece. Bu ne anlama geliyor? Merkür'de mevsimler yok. Evet, burada bahar, yaz, sonbahar ya da kış yaşanmıyor. Şimdi sıkı durun. Çünkü Merkür'de sıcaklıklar aşırı uçlarda. Gün ve gece sıcaklık farkı ne kadar olduğuna bakalım. Güneş'e en yakın gezegen olmak, yüzeyin yakıcı derecede sıcak olduğu anlamına geliyor, değil mi? Tam olarak öyle değil. Gündüzleri Merkür'ün yüzeyi dört yüz otuz dereceye kadar çıkıyor. Bu, kurşunu eritecek kadar sıcak. Ama işin ilginç yanı, gece olunca işler tamamen değişiyor. Çünkü Merkür'ün atmosferi yok denecek kadar ince. Isıyı hapsedecek bir atmosfer olmayınca gece sıcaklıkları eksi yüz seksen dereceye kadar düşüyor. Bir gün boyunca altı yüz santigrat derecelik bir sıcaklık farkı. İşte bu, Merkür'ü Güneş sisteminin en sert sıcaklık değişimlerine sahip gezegenlerinden biri yapıyor. Merkür, küçük ama etkileyici. Güneş'e en yakın, en hızlı ve en uç noktalarda sıcaklık değişimleriyle dolu bu gezegen, hala keşfedilmeyi bekleyen birçok sır saklıyor.